Kumran yazıtlarında Hz. Mehdi'yi işaretler olduğu anlaşıldı hocam inşallah. Uygun görürseniz onunla ilgili göstermek istiyorum.
Bakayım.
Kumran yazıtlarında Mehdi'ye tanıtılmaktadır. 1947 yılında Ölü Deniz'in kuzeybatısında Kirbet Kumran adlı yerdeki mağaralarda Ölü Deniz yazmaları adı verilen metinler bulunmuştur. <clears throat> Metinlerin en eskisinin M.Ö. 200, en yenisinin ise milattan sonra 68 tarihine ait olduğu tespit edildi. Bu bulguların içinde o döneme ait Tevrat metinleri ve daha önce hiç bilinmeyen Yahudi dini metinleri, bu yazmaların sahibi olan Esseniler isimli bir Yahudi grubun günlük yaşamlarını ve inançlarını anlatan metinler ortaya çıktı. Esseniler isimli bu grup Ürdün Vadisi'nin ıssız bölgelerinde yaşıyorlardı. Hz. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği şeriatı en titiz şekilde uyguluyorlardı. Allah'ın birliğine, ahirete, kadere, meleklere, cennet ve cehenneme inanıyorlardı. Ölü Deniz yazıtlarının Habbakuk adlı bölümünde Mehdiyet anlatılır. Bu bölüm ahir zamanda gelecek olan Mehdiyet ve Deccaliyet arasındaki mücadeleden bahseder. Ölü Deniz yazıtlarındaki Mehdiyet'le ilgili bölümlerden bazıları şu şekildedir. Mehdi Aleyhisselam'ın ilim kalbinde olacak, gençlik yıllarında önceleri hiçbir şey bilmeyen, sonra üç kitabı öğrenen kişi gibi usta ve becerikli olacak, erdemli olacak, dizlerinin üzerindeyken ilim ona gelecek, uzun yaşayacak, insanların gizli yönlerini bilecek ve onun ilmi tüm insanları kuşatacak ve tüm canlıların gizli yönlerini bilecek. Aleyhindeki tüm tuzaklar bozulacak ve tüm canlıların düzeni, intizamı muhteşem olacak. Çünkü o Allah tarafından seçilmiştir. Ölü Deniz Yazıtları'nın tercümesi sayfa 539. Bize son günlerin işaretlerini ver. Kulumu yücelttiğimi, seçtiğimi, bana sevinç vereni, ruhumdan üflediğimi gözle. Onun hükmü inkar edenlere gidecektir. O ne ağlayacak, ne bağıracak, ne sesinin dış mahallelerde duyulmasını sağlayacak. Tek bir kamış kırmayacak. Tek bir ocak söndürmeyecek. Çünkü o hükmünde doğru olanı getirecek. Ne gücünü yitirecek, ne cesaretini, yeryüzüne adalet getirecek. Kumran yazıtlarında kıyamet alametlerinden biri olarak güneşin batıdan doğması da haber verilmektedir. Güneşin batıdan doğması sonucunda benden başka ilah olmadığını bilecekler. Ben Allah'ım, başka birisi yok. Ben ışığı yaratanım, karanlığı yaratanım, iyiyi ve kötüyü var edenim. Bunların hepsini yapan ben Allah'ım. İnşallah.
Maşallah. Mehdiyet hem Tevrat'ta hem Kumran yazıtlarında hem Zebur'da hem Peygamberimizin hadislerinde, değil mi?
Evet hocam. Maşallah.
Hem İncil'de, hepsinde vurgulanan bir hakikat.